Burak, ben Bora'dan bir iki bir şey duydum bu arada ama sakın kaybolma o Reddit'e bakarken. Canlı canlı bir amına koyayım senin, tamam mı?
Yapıştın alsınlar yakana. Yeminle gidersin araya.
Gidersin araya Burak. Ona göre. Kılıçlı Sonya'yı. Evet. New mi diyecektik? Oğlum bu Reddit mi bozuldu? Hot mu? New mi? Ha, New. Şu 10 numara olmamış mı şu? Oğlum çok tatlıyım lan orada bence. Baksana. Tatlı değil miyim burada? Abi hep tatlısın. Eyvallah. Bu ne lan? Bunu bak ben görmemiştim şunu. Bunu. Bunu görmemiştim. Bu ne amına koyayım? Eyvallah. Aleykümselam, hoş geldiniz. Yarallah. Çağatay. Probz'un 4. ayı, hoş geldin. Burada daha tatlısın abi. Bunu görmeyen var mı bu arada? Ben her gördüm bunu gülüyorum amına koyayım. Yani şaşmıyor. Oğlum fena vuruyorum ama böyle birine vurduğumu düşünsene. Bak şöyle zınk diye bak. Zınk diye bir koyuyorum, çekiyorum. Beykoz'a gel abi. <laughs> Oyuna girmeden önce hayal ettiğim. Bu ben değilim oğlum.
Holy fucking shit, bro.
Bu!
Oh, fuck is going on, man?
İçime orada ne kaçtı Emre?
Get right.
Ananı s**. Ya amını bir koyacağım şimdi orospu.
Onun canı az.
Alamayacağım abi.
Oğlum kendimi yakaladım. Abi az takımla konuş. Ne konuşayım, takım B'ye girmişler.
Good round, good round.
Tam B'ye yapıyor. Amına kodum oğlu desene B'ye girdiler diye. <laughs> Son dakika haberi geldi. Son dakika. Fatih Kalaman evinde canlı bulundu. Sevenlerin gözyaşlarına boğuldu. Bayraklar yarıya indirildi.
Yeter.
Heh, bunu söyledi bana Bora bu arada.
Yeter. Kurban olayım. Lan her şeyi yapayım yeter. Allah! Yeter yeter. Yeter yeter. Aa, sen sikmiyorum oğlum. Tecavüz ediyorum lan. Lan. Ya sen de ya ben ya benim bunu Fener olursun. Fener ne olursun?
Neyse şimdi uğraşmayalım. Oğlum bu güzel olmuş ha. <laughs> Göte bak yazıyor. <laughs> Bora. Oğlum bu harbi güzel olmuş ya Bora. <laughs> Ayak mayak göstermişim. Ananı sikeyim. <laughs> Ay. Win 0 lose yok amına koyayım. Ananı sikeyim. 45 numarası mı var? Bilemedim. Fatih Kelam'ın DM ifşa. Ya yazma öyle şeyler sikerim ama sus sana çılgın sigarası gibi kulağın arkasına iliştirir. Mavi kundura sıkılıklı orospu evladı seni. Neyse. Orospu dedim git spike kur ben bakarım git AP sen git kur dedi ne yapacağım ben. Lan ben bunu ilk gördüm ne gül gül öldüm amına koyayım ya. Sen git kur dedi ne yapacağım. <laughs> Burak bu başlık ne amına koyayım? Ne yazıyor burada? Çarpılmayalım.
It's fantastic. You can brush my hair, undress me everywhere. Imagination, life is your creation.
Come on Barbie, let's go party.
I'm a Barbie girl in the Barbie world.
In plastic, it's fantastic. You can brush my hair, undress me everywhere. Imagination, life is your creation. I'm a
Ben gecenin dördü beşiyim gülüm. Sen alışmışsın güneşli günlere. Ben <laughs> gecenin dördü beşi. Bu aralarda bu mühim var. Fatih abinin üst komşu. Ya komşu sizin bu olan durmadan küfür ediyor. Oyup mu oynuyor, ne yapıyor? Tövbe haşa Allah'a küfür <laughs> ediyor. Babam namaz kılıyordu. Bayıldı duyunca şikayet edecek oğlunu. <laughs> Bu ne lan Giresun Görele ne yapayım? Ben anlamadım bunu mesela. Ağır boş var herhalde burada. <laughs> Zafer offline. <laughs> Bozgun bozgun Zafer offline. <laughs> Ananı sikim bak bu güzel olmuş. <laughs> Bu arada doğru. By the way. İndirin lan sonarı. Hemen diyor. Yazın hemen ünlem sonar. Bakın. Ünlem sonar. Bastın linke. Free download'a bassın. Bu kadar. Ondan sonra böyle yapabilirsin. Sana kalmış. Nasıl? Videoyu durdurdum artık buz alamazsın kalaman. <laughs> Vay be. Terli ve atletleri yayınları özledik. Yayınları izlemek istiyorum. Superior'a bir bakayım. Valorant yayını açmış. Atletli. Selam beyler. Sonarlar indirildi mi?
Fatih'cim selam. Ben Sönmez abin. Şikayet var senin hakkında. Böyle kulağıma geldi. Hani sadece kızlara viplik veriyormuşsun. Görürsem var ya yanaklarını mıncırırım senin. Zarı civciv. Öpüyorum hadi yanacıklarından mucuk mucuk.
Bana amına koyayım kavga ettireceğiniz adamla da, bu adamla da kavga da edilmez amına koyayım. Bu adam harbi fena laf ebesi. Bizi siker siker oturtturur, bir daha siker amına koyayım. Dinlene dinlene siker. AI'dan yapmadınız mı bunu zaten Burak? Aleykümselam Alp. Aleykümselam Türkay. Hoş geldin. 1v1'de bayıltırsın abi. Anladım. Var var Türkay.
You make me this, bring me up, bring me down. Play it sweet, make me move like a freak. Mr. Saxo.
Çekildi diyen var. Güzelmiş. Gelse alırım. Her sıktığında ananı sikeyim dediğini düşünsenize. Şey var ya, o bir tane kırmızı şortlu. Adam var ya kırmızı şortlu. O ama ama diyor yani. Onun gibi. Her sıktığında ama ama. Hani o oyun yapıyorlar ya Flappy Bird. Onun gibi.
Amını, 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 oyununu sikeyim. Amını, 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 oyununu sikeyim. Amını, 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 oyununu sikeyim. Amını, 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 oyununu sikeyim.
Selamünaleyküm. Hoş geldiniz. Zülfü Yarram 16. ayını kutlamış. Biat etmeyeceğim bana. Şu nerede ya? Şunu bir daha izleyelim ya. Buydu değil mi o? Bora. Oğlum bak bu harbi 10 numara olmuş ha. Kamerayı kapatsam mı amına? Var mı 10 numara olmuş bu video. Aleykümselam. Bok gelmiş. Refresh mi atayım? Bayır domuzu.
Amına koyayım. Of.
Bayan domuzu gibi azdım amına koyayım. Ne oldu?
Bu da benim sesim ha.
Elektrikli süpürge olduğun için kaçamayacağını mı sandın? Ha? Seni bir sikeyim de aklın başına gelsin. Oy.
Millet gerçek sanacak amına.
Bayan domuzu gibi oldun amına koyayım. Oy göte bak göte. Çok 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 yapacağız şimdi.
Bir daha mı F5? Oğlum millet de atsın şuraya bir şeyler Reddit'e ya. Ünlem Reddit yazın da. Bir tek Burak atmış amına. E bu zaten gerçek mi? Atsanız oğlum. Hayır, DC'ye atıyorsunuz. Bir dünya fotoğraf motoğraf. Caps de olur. <clears throat> Aa bak ben mesela biz DC meme kanalı açmıştık bir ara. Orada doluyordu. Sonra onu kapattık herhalde. Mesela ben bizim DC'nin fotoğraf kısmına gireyim. Orada komik şeyler dolu yani. Gördüğünüz üzere YouTube'a artık video geliyor. YouTube videosunda bir beğenin, yorum morum atın. Bir şeyler yazın. Ünlem Sonar yazmış bak. Allah razı olsun. Yok! Bir devamlılığımız olsun. Yani şu üşenmeyin, gelin. SA'da olsa selam verin. Bu videolara yazılan yorumlar videoyu yani öne çıkarma şansı oluyormuş. Yani ricamdır sizlere. Mesela bu videodan geçti ama diğer videolara mesela böyle yorumlar arasına çekiliş yapacağım. BP çekilişi. Veya en beğendiğim yorumu oturacağım, izleyeceğim yorumları. Yazın yani.